Evet arkadaşlar, 14. 13. 14. haftalardayız. Birinci dersimiz arkadaşlar. 7B üretim işletmesini bugün anlatmış olacağız. 7B'de ticari işletmeleri anlattık. Maliyet hesap grupları içerisinde 7B hesaplarını bahsediyorduk. Evet, Betül de bize 7B ile ilgili genel bilgi verecekti. Neler aklımızda kaldı? Önümüzdeki geçen haftalarda yaptığımız 7B uygulamasından aklımızda neler kaldı? Onları özetliyordu. Evet Betül.
Hocam 7B'de 7A gibi bir kayıt seçeneğiydi. 7A belirli bir limitin üzerinde olanlar zorunluydu ama 7B'yi hani limit altında olanlar seçebiliyordu.
Evet, çok güzel.
Bunda giderin çeşidi önemliydi sanırım kayıt yaparken.
Evet, giderin türü, giderin çeşidi, evet. Bu önemliydi.
Evet, giderin çeşidi mesela kırtasiye gibi mesela giderleri bizim 7A'da genel yönetim giderine kaydederken 7B'de ayırıyorduk. Mesela telefonla kırtasiye giderini normalde hep 7A'da genel yönetim giderine kaydederken 7B'de bunları ayırıyorduk çeşidine göre olduğu için. Tek yansıtma hesabı vardı. Bütün giderleri oraya yansıtıyorduk.
Çok güzel.
Yani böyle hocam. <laughs> Çok da anlatamıyorum ama.
Evet, evet. Çok güzel. Özetledin yani bir iki cümle söylemek gerekirse bu cümleler söylenir zaten. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Şimdi evet, 7B maliyet seçeneği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap planında yansıdı herhalde. 7A kayıt seçeneğini hep anlattık bu zamana kadar. Yani maliyenin de arzu ettiği işletmelerin 7A tekniğini kullanarak maliyet hesaplarını kaydetmesidir. Ki biz bunları inşallah maliyet muhasebesi derslerinde zaten detaylı göreceğiz. Maliyet hesapları çünkü zaten hemen üstünde dikkat ederseniz maliyet muhasebesi hesapları diye geçiyor. Ve dolayısıyla maliyet hesaplarında iki tane metot var arkadaşlar. Değişik konularda değişik yöntemler, kaideler, usuller var biliyorsunuz. Maliyet hesaplarının kaydedilmesi konusunda da 7A, 7B seçeneği var. Gelir tablosunda biliyorsunuz arkadaşlar 63. grup 630, 631, 632 gibi faaliyet giderleri ve finansman giderleri. 66. grupta da gelir tablosu hesaplarında da biz bu hesapları dönem içerisinde 7'li hesaplardan kaydediyorduk. Yani şurada gördüğümüz gibi faaliyet giderlerini Bunları dönem içerisinde çalıştırmıyoruz. 63. grubu doğrudan çalıştırmıyoruz. Gördüğünüz gibi yine 66. grupta da yukarıda gördüğümüz finansman giderleri gruplarını arkadaşlar, şu 66. grupları maliyet hesaplarına önce yazıyoruz. Yani 770, 760, 750, 780 gibi mesela maliyet hesaplarına yazıp dönem sonunda yansıtma kaydıyla birlikte altılı karşılıklarına getirmiş oluyoruz. 7A seçeneğinde format oydu. 7B'de de aynı formatı yapıyoruz. Ama 7B'de işletme biraz daha küçük, küçük ölçekli. Dolayısıyla büyük ölçekliyi büyük tarzı tavsiye edersin. Küçük ölçekliyi küçük tarzı seçersin. Büyük insana small bir elbise olmaz demiştik. Küçük bir adama da XX large'ı, 4X large'ı dersen o da sırıtır üzerinde yani. Dolayısıyla işletmelerin yapıları ve faaliyet hacimleri dikkate alınarak bu maliyet yöntemleri tavsiye edilmiş. Dediğimiz gibi adam küçük bir yerden hepsini, yönetimini, üretimini, pazarlamasını, satışını, muhasebesini, diğer işlerin hepsini ne yapıyor? Bir yerden yapıyor. Onun için giderin yeri lüks olmuş olacak, fazla olmuş olacak. 4x large ebatında olmuş olacak. Onun için small, medium tarzında bir metot olarak 7B kayıt tekniği de ne olacaktır? Yine maliye genel tebliğlerinde tavsiye edilmiş. Giderin türünü burada kullanıyorduk. Evet, bugün üretim işletmesi formatında 7B'yi görmüş olacağız. Yani geçen haftaki derslerimizde 790 ilk madde malzeme hesabını çok kullanmadık. Daha doğrusu kullanmadık yani. Çünkü ticari işletmeydi. Alıyor, satıyordu. Bir üretim faaliyeti söz konusu değildi. Ama biz bugün bahsetmek istediğimiz olay nedir? Ben bunu üretiyorsam arkadaşlar, bunun bir malzeme gideri var demiştik. İşçilik giderleri var. Bunun dışındaki artık aşağıda da gözüküyor. Bir sürü giderler var. Elektrik, gaz, haberleşme, bakım onarım. Gördüğünüz gibi çeşitli giderlerin içerisinde gider unsurları var. Vergi resmi maaş, amortismanlar, finansman giderleri gibi gider unsurları var. O anlamda üretim işletmesinde ilk madde malzemeyi de kullanıyoruz. Yine üretim işletmesine dikkat ederseniz aşağıda en dipte de üretim maliyeti hesabı var. Yani siz öncelikle bunu ben kaça ürettim sorusunun cevabını bulacaksınız. İşte bunun toplam maliyetini iktisat dersi de aldınız. Değil mi? Toplam maliyet, marjinal maliyet falan gibi maliyet unsurlarını da görmüş oldunuz. Dolayısıyla toplam maliyet dediğimiz bunun üretim maliyetidir. İşte bu üretim maliyetini biz ne yapıyoruz? 799 hesapta, üretim maliyeti hesabında belirlemiş oluyoruz.
O anlamda dönem içerisinde tüm giderleri 797'ye kadar ki şuradan itibaren hesap planı gözüküyor değil mi arkadaşlar? Şu çizdiğim, koyulaştırdığım yerler net gözüküyor.
Gözüküyor hocam.
Evet. Yani dönem içerisinde 790, 91, 93, daha 97'ye kadar tüm bu giderler borçtan çalışmış olacak. Dönem sonunda yine yansıtma hesabı bir tane, Metin'in ifade ettiği gibi. Bu yansıtma hesabından da üretimle ilgili olan, yani bu mamulün içerisine giren, telefonun maliyeti içerisine giren rakamları 799'a atacağız. Diğer faaliyet giderleriyle, finansman giderleriyle ilişkili kısımları da gider dönüşüm tablosunu kullanarak gelir tablosu hesaplarını atacağız. Burada da gördüğünüz gibi 630'lara buralara atmış olacağız ve yukarıda 660'a 661'e atmış olacağız. Faaliyet giderleri, finansman giderleri doğrudan gelir tablosuna 798'de giderken mamulün maliyetini oluşturan, biz mamul diyoruz, mamulün maliyetini oluşturan giderler 799'a gelmiş olacak arkadaşlar. Yine üretim işletmelerinde arkadaşlar stok hesabımız da değişiyor. Ticari işletmelerde biliyorsunuz biz 153 ticari mallar hesabını kullandık. Ama üretim işletmelerindeki şeyimiz nedir? 150. Stok hesabımız 150. Hesap planında da görüyorsunuz zaten. Değil mi? 15. grup stoklar grubu. Burada da ilk madde malzeme gideri, yarı mamul üretim giderleri, mamuller, ticari mallar. Burası ben üretim işletmesiysem arkadaşlar, doğrudan üretim işiyle uğraşıyorsam 153 o zaman olmayacak. Üzerini çizdim dikkat edersiniz. Dolayısıyla 150, 151, 152 mamuller hesabını kullanmış olacağım. Ham maddeyi aldığım zaman depoya koyduğumda 150'ye girişini yapacağız. İlk madde malzeme. Bunun ham maddesi nedir hocam? İşte görüyorum plastiği, süngeri, işte camı, içerisindeki yazılımı, elektronik devreleri, programı. Bunlar ham madde malzeme. Yani somut veya soyut neyse, mesela yazılım bir haktır. O da bir malzeme şeklinde geçer. Ham madde malzemesini aldık. Ham madde malzemeyi kullanmaya başladığım zaman depodan üretim atölyelerine çıkışını yaptığım zaman gidere dönüşmüş oluyor. 790'a gelmiş oluyor. Yani ilk önce ham madde malzemeyi aldım 150'ye. Bu depoda dursun diye almadık. Kullanmaya başladık. 790'a getirdim.
Yine dönem içerisinde 791, 792 gibi başka giderler de oldu. 793 vesaire. Bunların hepsini arkadaşlar 798'e yansıttık. Oradan da 799'a telefona ait kısmı, telefona ait maliyeti 799'a gelmiş oldu. Oradan da 151'e sistem olaraktan 151'den de arkadaşlar 152'ye gelmiş olacak. Yani dolayısıyla 151 yarı mamul demek. Maliyet muhasebesinde, maliyet işlemlerinde maliyetler aylık çıkartılır. Siz bu ay içerisinde tamamlamadığınız ürünler varsa, daha işi bitmemiş, satışa hazır gelmemiş, olmamış olanlar varsa 151'e orada kalıyor. Tamamlanan, satışa hazır, her şeyle bitmiş, kolilenmiş, ambalajlanmış 152 mamuller olmuş oluyor. Satış değişmiyor arkadaşlar. Satışını 600'den gösteriyoruz. 152'yi de nasıl kapatacağız? Gidere dönüştürürken 620'ye atacağız arkadaşlar. 153, 621 yapıyorduk. 621 borçlu, 153 alacaklı diyorduk maliyet kaydında. Buradaki maliyet kaydımız 620, 152 şeklinde olmuş olacak. Bu genel hesapların işleyişi, üretim işletmesinde hesap seyri arkadaşlar. Tabii esas şeyimiz soru üzerinde bunu ifade etmek. Soru üzerinde örneğimizi çözelim. Orada daha iyi anlaşılmış olacak. Şimdi o zaman birinci sorudan itibaren başlıyoruz. Uygulama 26 gözüküyor değil mi? Açtım şimdi. Beraber bakalım.
Evet.
Yazan arkadaşlarım varsa yazabilirler. Şeyleri yazarak daha iyi anlıyorum diyorsanız yazabilirsiniz. Beraber X üretim işletmesinin diyor işte 2020 yılı Aralık ayına ait işlemler aşağıdaki gibidir. İşletme 7B seçeneğini kullanmaktadır. Üretim yapıyormuş ve 7B'yi kullanıyor. Tarihinde 12.000 liralık ilk madde malzeme 118 hariç KDV'si ve tamamı çek karşılığı alınmıştır. Ham madde malzeme aldık. Az önceki bilgiler doğrultusunda nasıl bir kayıt yapacağım? Beraber gidelim. Yani cevapları sonra bakarız. Önce cevapları sizden alalım. Nasıl yapardınız? Yani böyle bir şey olmuş olsa. Şeyi de anlattık. Ham maddeyi alırken 150 attığımızda söyledik. Nasıl bir kayıt yapacağız burada?
Betül ne dersin? Birinci soruda.
Hocam 150 ilk madde malzeme alıyoruz. Borca geçiririm.
Evet, 150 borçlu diyeceğim. Çok güzel.
191 KDV'si.
Aynen öyle. Çok güzel.
Verilen çek 103 alacak.
Aynen böyle değil mi? Yani
Hocam bir dakika kaldı ama. Ders.
bir dakika kaldı. Tamam, bağlanacağım. Hemen arkasından link atarım. Burası böyle. 12 12 yazdık. Zaten aşağıda da cevaplarımızda da ham madde malzemenin alınması, KDV'si vesaire burada. Son bir dakika kalmış. Hemen bunu da o zaman Betül sen söyle. İkinci soruda 5 12'de diyor. 10 bin liralık ilk madde malzeme işte 9 lirası 1000 lirası da yönetim için gider yönlerine gönderilmiştir diyor. Temel olarak nasıl bir kayıt yapacağız burada? O zaman
790 atacağız hocam.
790 borçlu diyeceksin herhalde. Alacakta ne olacak?
Evet, 790 borç, 150 ilk maddeden düşeceğiz. O da alacak.
O da alacağı gelmiş olacak. Aynen böyle. Evet, yani mantık bu zaten arkadaşlar. İfade ettiğiniz gibi şurada 790'ı açarken 9 lirası üretime, 1000 lirası yönetim amaçlı diyor. Şöyle bir alt hesap açılımı yaparsak daha iyi anlaşılır, daha iyi gözükür diye gider dönüşüm tablosunda bunu biz göstermek durumundayız. Bunu mutlaka 7B sorulursa yapılır. Şöyle bir tablo ben size vereceğim zaten, veririm. Sınav